Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte dünyayı ele geçirme oyununu oynuyoruz. Tek bir ülkeyle başlayıp bütün dünyayı ele geçireceğiz bugün. Ve arkadaşlar ben Maske kanalından Maske ve videomuza geçmeden önce aşağıdan bir like bırakmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tamam. Başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi başlangıçta adımızı seçiyorduk. Yani hangi böyle dil olsun diye ben Türkçe seçtim sizin de anlamanız için. Şimdi bir ülke seçiyoruz. Ben tabii ki Türk olduğumdan Türkiye'yi seçeceğim. Hızlıca başlayalım. Nerede Türkiye? Türkiye. Hadi be Türkiye. Aha buldum. Başla diyorum arkadaşlar ve başladık. Şimdi arkadaşlar rengimizi seçeceğiz. Bu ne? Bu yok, olmaz. Bu hiç olmaz. Bu olmaz, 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 olmaz. Oo, bu mükemmel oldu. Türk. Başla diyorum arkadaşlar. Başladık. Şimdi oyuna giriyoruz. Oyun yükleniyor. Aha oyuna girdik. Başlıyorum ve arkadaşlar şu anda böyle burada bir tane haritadayız, böyle göstereyim size şuradan böyle buradan ta bütün dünya ya burada, biz ise buradayız. Şimdi her saniye 1 lira kazandığımızdan daha fazla büyütmeliyiz her şeyi. Bu nedenle hızlıca her şeyi 5 yapıyorum. 5, 5, 5. Elektrik de 5, vergiyi de 5 yapıyorum. Artık her saniye 5 lira kazanıyoruz. Buradaki şey ise ne kadar toprak, dünyanın kaçta kaçına sahip olduğumuzu söylüyor. Yani buradan bakınca sadece sıfırına sahibiz. Şimdi arkadaşlar ne yapacağımızı soruyorsanız hızlıca böyle buradaki ülkeleri bilmiyoruz. Yani savaşmamız için bunları bilmemiz lazım. Ve burada kafalar var. Bunlara tıklıyoruz. Ve ülkeyi keşfet, burayı keşfet gezisine mi gönder. Tamam, keşifçiyi gönderiyoruz şu anda. Keşifçi gitti. Mesela bakın burası Kıbrıs'mış. Şimdi buranın gücü az ve bizim kazandığımız parayı ne yapacaksın diyorsan arkadaşlar ilk başta burada gücümüzü yükseltiyoruz. Yani bu paralarla kendimizi askeri ordu alıyoruz. Tıkla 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 tıkla. Güzel, tıkladık. Şimdi bayağı bir güçlenmeliyim.
Şimdi güçlendik. Bu kadar güç yeterli. Şimdi Kıbrıs'ı alacağız. Ülkeye saldırıyoruz ve saldırdık. Şimdi askerlerimiz gidiyor. Yaşasın ırkımız. Ve aldık şu anda. Kıbrıs'ta üretilen şeyleri de alarak paramızı yükseltiyoruz ve daha büyük ülkeler almalıyız. Buradaki tuş ne diyorsunuz? Bu nükleer diyor. Nükleeri almak için tam 9 ülkeyi sömürmemiz lazım. Şimdi ülkeleri keşfedelim. Bu neresiymiş? Gürcistan. Gücü kaç böyle? Şimdi artık daha hızlı güçlenebiliyoruz. Bence alırız burayı. Evet, alırız. Hızlıca gidelim ve orayı alalım. Biraz daha toprağımız olsun. Şu anda Türkiye'ye tam 2 bölge katıldı ve kazandık. Şimdi Türkiye artık 2 tane böyle bölgeye sahip. Şimdi imparatorluğumuza yeni topraklar kattık. Burası neresiymiş? Ermenistan. Burada ürettikleri şey araba ve her saniye artık 7 lira kazanıyoruz. Hızlıca şöyle güçlendirelim askerimizi ve oraya da saldıralım. Saldır diyorum. Nereye koyarsak alıyoruz. Şimdi daha yeni ülkeleri alma zamanı. Geriye kalan sömürmemiz gereken ülkeler az. 7 ülke kalmış. Hızlıca Ermenistan'daki şeyleri de üretelim. Ve birazcık burası neresi? Azerbaycan. Azerbaycan'ı Rusya sömürüyor. Nedenle onu kurtarmak için almamız lazım. Mesela burası Yunanistan'ı keşfet. Evet, keşfet. Aa, Makedonya azmış gücü. Hızlıca şöyle gücümüzü arttırarak orayı alabiliriz. Makedonya'ya saldır diyorum. Şu anda Makedonya'ya girdik. Gidiyoruz ve alıyoruz. Makedonya alındı. Şimdi buradaki üretilen şeylere bakacağız. Burada sıvı üretiliyor. Şimdi sıradaki daha küçük ülkeleri almalıyız. Mesela İtalya'nın gücü kaç merak ediyorum. Oo, İtalya'yı almamız neredeyse imkansız bu halde. Aa, İsrail, onu da keşfedelim. En sonunda nükleer koyup alırız belki. O bölümün videonun sonuna kadar izleyin. En sonunda nükleer kullanacağız. Serinin devam etmesini istiyorsanız buraya tam 10 like yapmalıyız. Şimdi bu kadar güçlendik. Böyle daha küçük ülkelere saldırıp daha büyük ülkeleri almalıyız. Mesela burayı alabiliriz. Evet, alalım.
Mesela şurası keşfedelim, Mısır'mış. Mısır bayağı bir güçlü. Burayı sonra alacağız. Buradaki fabrikadakileri de hızlıca güçlendirelim. Şuradaki şeyler ne diyorsunuz arkadaşlar? Bu bizim savunmamız. Bazenleri bazı ülkeler bizim topraklarımıza saldırıyor. Bu nedenle onları yenmek için bizim de bu ülkeleri savunma kurmamız gerekiyor. Şimdi şöyle keşfedelim burayı da. Bulgaristan'mış. Tamam, hızlıca şöyle bayağı bir güçlenelim. Ve daha küçük ülkeleri ala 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 mesela Moldova'yı alabiliriz şu anda. Moldova bizim olacak. Şu anda Türkiye'nin sınırı böyle ama ilerledikçe sınırlar büyüyecek, topraklar güçlenecek ve yenilmez olacağız. Mesela aldık şu anda Moldova'yı. Ne çıkıyormuş? Çiçek. Hızlıca şimdi şuradaki Romanya galiba. Evet, doğru bildim. Aha, burayı alabiliriz mesela. Gücü kaçmış? 1,5 yıldız. Güzel. Şimdi onu alabiliriz işte. Gel buraya. Sadece 4 ülke daha sömürge etmeliyiz. Evet, gidiyor askerlerimiz, gidiyor gidiyor ve aldık. Şu ana kadar hiç savaş kaybetmedik. Güzel. Hızlıca tekrar bir yıldız olalım. Bir yıldız olarak birden fazla ülkeye saldırdık ya. Şu anda ülkeler bizimle karşı koyamıyor neredeyse. Şu bölgeyi tamamen böyle alacağım. Alalım şu bölgeyi de. Şuradaki gücü de alalım. Sadece iki ülke daha sömürge edeceğiz. Yok, bu çok fena güçlü. Bu fena. Abi bu güçsüz ülke ya. Aha, bu güçsüz. Hızlıca gücümüzü toplayarak buraya saldırıyorum. Şimdi buraya da saldırdık. Bayağı bir güçlendik. Geriye kalan son bir ülkeyi sömürge etmeliyiz. Şimdi iyice araştıralım. Burası neresi? Burası güçlüymüş. Buraya bakalım. Burası da güçlü. Buraya bakalım. Lütfen güçsüz olsun. Yok. Bulduğum ülkelerin birçoğu güçlü çıkıyor ya. Ne zormuş bu.
Hadi abi ya. Bir tane ya. Bir tane istiyorum ben. Ay şu kesin güçsüzdür. Yok. Abicim bu kadar nasıl güçlü olabiliyorsunuz? Nasıl bu kadar güçlüsünüz? Cidden soruyu soruyorum. Nasıl nasıl? Nasıl nasıl? Şimdi hızlıca şöyle o artık 2,5 yıldızız. Yani burayı alabiliriz gibi gözüküyor. Yemen'e hızlıca saldırıyoruz ve daha sonra ne diyor? Moldova. Moldova nerede bizde? Şimdi nerede? Aa, burada petrol üretiliyor. Bakalım kaybettiğimiz bir ülke yok. Şimdi nükleer kullanacağız arkadaşlar. Şimdi kodumuz 945. Bunu unutma. Tamam, unutmayacağım. Bir saniye unuttum. 590. Sanırım kodlar her girdiğimiz ülkeler için farklı. Şimdi seçiyoruz bir ülke. İsrail nerede İsrail? Aha İsrail. Devam et diyorum ve bu düğmeye bastım İsrail bombalanacak. Bastım. Şimdi Avrupa askeri üstümüzden bir tane roket geçiyor şimdi şöyle. Bakalım roket gidiyor. Biraz fazla hızlı gidiyor. Roketin bir kısmı koptu. Bizim bölgede zaten İsrail orasını biliyorum. Aha işte burada. Gidiyoruz. Bay bay İsrail. Ne olacak? Ne oluyor? Lan. Ha, tamam şimdi böyle hasar aldı diyor şu anda. Aha! İsrail'e bir nükleer attığım an güçlendik. Şimdi hızlıca şuradaki oha diamond üretiyorlar. Burayı bazen devrim çıkabiliyor. Bu nedenle burayı hızlıca güçlendireyim birazcık. Şu anda artık İsrail'in yendik yani. Bayağı bir ülke kazandık. Biraz da daha ülke keşfedip bu videoyu sonlandıracağım. Abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.